Merhabalar, Burcu ben, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yumuşacık puf puf bir pamuk poğaça tarifi yapacağız. Bu benim yıllardır kullandığım bir poğaça tarifi. Mutlaka poğaça tarifini kenara not alın ve bulunsun diyorum. Çünkü her poğaça bu kadar güzel kabarmaz ve bu kadar yumuşacık olmaz. O yüzden bu tariften mutlaka şaşmayın. İsterseniz tarifimize geçelim. İlk olarak sütümüzü ve suyumuzu ılık bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Öncelikle onları ılık bir hale getiriyoruz ve daha sonra hamurumuzu yoğuracağımız kabın içerisine 1 su bardağı su ve 1 su bardağı süt ekliyoruz. Daha sonra üzerine 1,5 paket instant kuru maya kullanıyorum ben. Yaklaşık olarak 15 gram yapıyor. 1,5 paket instant mayamızı da bu sıcak suyumuzun ve ılık, daha doğrusu çok sıcak olmayan ılık seviyedeki suyumuzun ve sütümüzün içine ekliyoruz. Ve 3 yemek kaşığı da şekerimizi, toz şekerimizi içerisine ekliyoruz. Bunları koyduktan sonra bir kaşık yardımı ile 1 dakika kadar böyle karıştıralım. Hepsi birbirine iyice geçsin ve daha sonra üzerini kapatıp bir 5 dakika bekletiyoruz. Evet, 5 dakika bekledikten sonra şimdi size de yakından da göstereceğim. Böyle mayamız köpük köpük oluyor. Yani mayalanmış hale geliyor. Mayamız harekete geçmiş oluyor. Şimdi bu aşamadan sonra diğer malzemelerini içine koyacağız. Gördüğünüz gibi yumurtamızın sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Beyazını da içerisine ekliyorum. Bir adet yumurtanın beyazı içerisine ve bir su bardağı kadar da sıvı yağımızı içerisine ekliyorum. Evet, bu malzemelerimizi de koyduktan sonra şimdi unumuzu eklemeye sıra geliyor. Unumuzu kontrollü bir şekilde koyacağız. Yavaş yavaş bir şekilde. Unu eklerken direkt elimle yoğurmaya başlamıyorum. Çünkü bu aşamada çok cıvık olduğu için elime yapışacaktır. Önce kaşıkla ya da bu şekilde herhangi bir kaşıkla, spatula ile fark etmez, karıştırarak unu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde koymanız gerekiyor. Evet, bu aşamada bir tatlı kaşığı kadar da tuzumuzu ekleyeceğiz içerisine. Ve daha sonra unumuzu koymaya tekrardan devam edeceğiz. Evet, bu aşamada en önemli olan şey unumuzu azar azar ve kontrollü bir şekilde koymamız. Ben toplamda 6 su bardağı kadar un kullandım. Ama sizin ununuzun kalitesine göre belki 5,5 su bardağı ya da 6,5 su bardağı da kullanabilirsiniz. Şimdi katı bir kıvamı alana kadar bu şekilde karıştırmaya devam edeceğiz. Biraz katılaştıktan sonra hamurumuzu tezgahımıza alacağız.
Evet, benim hamurum zorlanmaya başladı. Şimdi tezgaha biraz un serpiştirdim ve üzerine hamurumuzu koydum. Ben bu bütün tezgaha eklemiş oldum. Sonra eklemiş olduğum unlarla birlikte toplamda 6 su bardağı un kullanmış oldum. Dediğim gibi. Şimdi bu aşamada hamurumuzu güzel bir şekilde dıştan içe doğru yoğurmaya başlayacağız. Ben toplamda burada 5 dakika kadar, 4 dakika ya da 5 dakika kadar hamurumu yoğurdum. Zaten bu kadar yoğurmuş olmanız yetecek. Peki nasıl anlayacağız derseniz de elinize yapışmayacak ama çok da yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Evet, bu şekilde yoğurmaya devam ediyoruz dışarıdan içe doğru. Bu arada eğer ki videomu buraya kadar izlediyseniz mutlaka yorum kısmına küçük de olsa bir yorumunuzu bekliyorum. İnanın izleyip izlemediğinizi oradan anlamış olurum. Hem de farkınızı da belli etmiş olursunuz. Mutlaka yorumlarınızı, hatta yanında bir de beğeninizi mutlaka bekliyorum. Bu arada bu şekilde toplamda 4 dakika kadar, 5 dakika kadar yoğurdum ve şimdi tekrardan kabımın içerisine alıyorum ve ben üzerini streçle kaplayacağım. Streçle kapladıktan sonra da üzerini güzel bir şekilde ben sofra bezine sarıyorum. Sofra bezine sararak toplamda 1,5 saat kadar mayalamaya bırakacağım hamurumu. Evet, üzerini bu şekilde örttüm. Bunun dışında bir tane daha sofra bezine sonradan sardım ve tam 1,5 saat kadar dinlenmeyi bıraktım. 1,5 saatin sonunda gördüğünüz gibi hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı ve kabarmıştı. Bu hemen ilk ağzını açtığım gibi hafif böyle elimle yoğurmayacağım. Sadece hafif bir havasını aldıracağım. Çok böyle hafif bir şekilde bir araya toplayıp havasını alacağım. Ve daha sonra da hamurlarıma yuvarlak şekiller vereceğim ve poğaçamızı yapmaya başlayacağım. Evet, bu hamurumun yarısını bu şekilde aldım ve burada hemen ufak ufak parçalara bölmeye başlayacağım. Bu şekilde bölebilirsiniz ya da direkt elinizle yuvarlaklarda yapabilirsiniz. Evet, bu aldıktan sonra yuvarlağı yaparken özellikle bakın bu şekilde dışarıdan içe doğru yaparsanız nasıl söyleyeyim size, hamurunuz yani poğaçanız çok daha güzel kabarır. İçerisinde kalır bütün şeyi, hava kısmı ve bu şekilde daha da güzel kabarmış olacaktır. Ben her zaman bu şekilde hamurlarımı hazırlıyorum.
Evet, şimdi toplamda benim hamurumdan 16 adet beze oluşturmuş oldum. Sizler de direkt 16 parçaya bölebilirsiniz. 16 beze haline getirebilirsiniz. 16 bezeyi şimdi sizler için nasıl şekil verdiğimi, poğaçamızı nasıl yaptığımızı da gösterelim. Evet, size hamurumun nasıl yumuşak ve nasıl mayalandığını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yumuş yumuş bir hamur oldu. Yani inanın hiç tereddüt duymadan her zaman yapabileceğiniz bir poğaça tarifi. Bu poğaça tarifiyle her türlü şekilde verebilirsiniz. Direkt yuvarlak olarak da yapabilirdik içerisine hiçbir şey koymadan. Ama ben bu seferki tarifimi bu şekilde açarak ve içerisine peynir ve zeytin koyarak tercih ettim. Evet, gördüğünüz gibi elimizle bu şekilde açıyoruz ve içerisine peynir, 2 tatlı kaşığı kadar peynir koydum ve zeytinleri de yarıya bölmüştüm zaten. Yaklaşık olarak bir iki zeytini de içerisine koymuş oldum. Zeytinle peynir zaten birbirine çok yakıştığı için birlikte yapmanızı da tavsiye ederim. Bu şekilde hemen üstünden bakın kolay, tek elle bile kapatabilirsiniz. Hemen kapatıp üzerinden hafifçe bastırarak altını üstüne ters çevirip şeklimizi vermiş oluyoruz. Sizler için tekrardan bir tane daha göstereyim. Evet, hamurun yumuşaklığını görüyorsunuz. Nasıl güzel mayalanmışlar. Evet, elimizle hafifçe açıyoruz önce. Açtıktan sonra iç harcımızı da içerisine ekliyoruz. Sizler bu hamurdan mesela değişik iç harcını genelde neler koyuyorsunuz? Bunları da yazarsanız çok sevinirim. Mesela benim arkadaşım mesela içerisine genelde ıspanaklı yapmayı seviyor. Sizlerin yaptığınız farklı bir tarif var mı tavsiye edebileceğiniz? Önerirseniz ben de mutlaka onlardan da yapmaya ve size paylaşmaya çalışırım. Evet, gördüğünüz gibi tek elle rahat bir şekilde hemen bu şekilde kapatabilirsiniz. Evet, bu kadar kolay. Evet, şimdi ben bütün hamurlarımızı tek tek hazırladım ve tepsiye koydum. Şimdi tepsimizde bir üzerine örtüp yarım saat 30 dakika kadar mayalandıracağım üstü örtü bir şekilde. Daha güzel kabaracak. Bu arada siz fırınınızda açın. Alt üst fan 180 dereceye yakın fırınınızda ısınsın. Mayalanana kadar fırınımızda ısınmış olur ve mayalandığı gibi hemen fırına atarız. Şimdi bir yarım saatim geçti. Bakalım nasıl olmuş. Gördüğünüz gibi daha da güzel, bayağı bir kabardı. Şimdi kabardıktan sonra üzerine yumurtamızın sadece sarısını biliyorsunuz ayırmıştık. Ayırmış olduğumuz yumurtanın sarısını iyicene çırptım ve üzerine tek tek süreceğim.
Evet, ben üzerine hiç bastırmadan yumurtaları sürerken de çatalla gezdirirken de hiç bastırmadan hafifçe üzerine çizikler attım. Hani değişik bir şekil olsun istedim ama siz hiç çatalla çizik atmasanız da olur. Direkt yumurta sarısını sürdükten sonra da hemen fırına verebilirsiniz. Burada önemli olan yumurta sarısını sürerken de çatalla şekil verirken de bastırmadan yapalım ki poğaçalarımız inmesin. Ve üzerine karıştırmış olduğum çörek otuyla susamı üzerine serpiştiriyorum. İnanın poğaçalarda zaten çörek otu ve susam çok yakışıyor. Size de tavsiye ederim. Evet, gördüğünüz gibi fırınımıza poğaçalarımızı veriyorum. 180 derece ısıtılmış, önceden ısıtılmış fırınımıza. Gördüğünüz gibi piştiler bile, mis gibi oldular. Çok güzeller. Sizler için şimdi yumuşaklığını da göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi yumuşacık oldu. Altını, hatta o kadar sıcak ki elim <laughs> yandı diyebilirim size. Çok sıcaktı çünkü. Elimi yaktım. Çok güzel bir hamur, altı üstü çok güzel pişmiş bir poğaçamız olmuş oldu. Ben fırından çıktıktan sonra hemen üzerini temiz bir mutfak beziyle örtüp 10 dakika bekletiyorum. Niye bekletiyoruz? Çünkü o zaman poğaçamız daha yumuşak olacak. Daha yumuş yumuş bir poğaça elde etmiş olacağız. Tam 10 dakika kadar beklettim. 10 dakika sonra sizler için göstermek istedim. Gördüğünüz gibi nasıl da yumuşacık ve güzel bir poğaça elde etmiş olduk. İnanın biz yaptık ve aynı gün içerisinde kapış kapış yenilip bitti. Sizler de yaptığınızda anlayacaksınız. Tadı fırından aldığımız poğaçalardan çok daha lezzetliydi. Altını gördünüz ne kadar güzel pişmiş. Şimdi iç dokusunu da göstereyim size nasıl piştiğini. Evet, içerisi de çok güzeldi. Tam olarak pişmişti. Asla da hamur kalmamıştı. Çok güzeldi. Sizlerin de yapmasını tavsiye ederim. Şimdiden yapacak olan herkese de afiyet olsun diyorum. Söylediğim gibi yorumlarınız benim için çok değerli ve kıymetli. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Sağlıcakla kalın.